Merhabalar. Konaklama ve seyahat hizmetleri alanı altında yer alan ön büro elemanı, kat hizmetleri elemanı, rezervasyon elemanı, operasyon elemanı dallarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Konaklama ve seyahat hizmetleri alanının amacı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmektir. Konaklama ve seyahat hizmetleri alanında mesleki gelişim, genel turizm, ön büro hizmetleri, mesleki yabancı dil gibi ortak alan derslerin yanı sıra işletmelerde beceri eğitimi, konuk giriş çıkış işlemleri, periyodik hizmetler, oda hazırlığı, Anadolu kültürü, tur operasyonu, Türkiye'nin turistik merkezleri gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Konaklama ve seyahat hizmetleri alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal, meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda özel ve kamu sektörüne ait konaklama işletmelerinin farklı birimlerinde, seyahat acentelerinde, danışma ve temizlik şirketlerinde, restoranlarda çalışabilirler. Hizmet sektöründe çalışmaya istekli, insanlarla iletişim kurma konusunda başarılı ve istekli, organizasyon yeteneğine sahip, hayal gücü gelişmiş ve yenilikçi, yabancı dilleri öğrenmeye yatkın, insanların ihtiyaçlarını ve sorunlarını görebilen ve bu sorunlara çözüm üretmeye istekli kişiler için uygun bir alandır.